Ben şimdi cezaevinde yatıyordum. Bütün ailemi kaybettim. 6 kişi. Cenazelerini bile görmedim. Çıktım, ben kan parası aldım kazadan dolayı. 250 milyar bura Hüseyin Sözlü Başkanımın talimatıyla, emriyle burası yapılmıştır. Benim bir ortağım vardı. Ortağım ayrıldıktan dolayı belediyeyle görüşme içerisinde diyaloğu sürüyor. Bana mesajı da var şu an cep telefonumda. Beni burada yıkmak için kendisinden büfe alıyor. Ben şu an ortada mağdurum. 250 milyar param gitmiş. Ben burada şu an ekmek parası bulamıyorum. Ekmek mücadelesi yapıyorum. Ben burada esrar satmıyorum. Eroin satmıyorum.
Tamam arkadaşlar yeter.
Avrat satmıyorum.
Tamam babacığım, tamam hadi.
Özür dilerim.
Bir dakika abicim yeter tamam ya.
Ben kapatma. Kapatma. Ne kafan gitti lan?
Tamam arkadaşlar.
Benim ekmeğim gidiyor.
Hadi arkadaşlar.
Ben avrat satmıyorum.
Lütfen.
Ben burada millete hizmet yapıyorum. Bir çay bir kola satıyorum. Onu bana çok görüyorlar. Suriyelilere sahip çıkıyorlar. Ben Türkiye vatandaşıyım. Bana neden sahip çıkılmıyor? Ben bunu özellikle Cumhurbaşkanı, Başbakanıma sesleniyorum. Benim bu hakkımı burada savunun. Şimdi kepçe şöyle gösterin. Bir sürü memurlarla gelmişler. Buranın yıkım kararı çıkmış. Tamam, yıkılıyor. Yıkıma saygı duyuyorum ama bana da hak verin.
Cengiz Bey. Hadi tamam karakolda derdini anlat. Cengiz Bey.
Abi lütfen, abi lütfen. Bak arkadaşlar, burada
Yapma işte.
Var mı daha sıkıntı? Hadi.
Tamam söz verdi, geri sıkın ya.
Sen sözlü başkanın talimatı. Bırak elini çek.
Tamam.
Tamam konuştu bir dakika. Sen Hüseyin sözünü başkanıyla bırakılmış. Buna Yusuf Elmas Aslı onun adına verilmiş. Yusuf Elmas gidiyor onunla konuşuyor. Buna böyle olur. Onun adı. Tamam.
Açma aç aç aç.
Ne yaptı? Bana iş ver, paramı ver, başka yer ver. Karın yakaladı, karın.
Dedim zaman alacağım. İndirttim ben. Erkek sözü erkekliğini göster. Nerede var? Zaman dedim. Adamlar arasına çıkanı tut. Ben tuttum. Bir gün, bir gün. Yarın bu saatte gel. Yarın abi.
Yarın sabah gelsin komiserim yıksınlar.
Yarın.
Yani bu kadar olur.
Tamam başlayacağım.
Tamam. Çek amirim, herkesi çek.
Nasıl sesimi duyurayım?